Arkadaşlar merhaba. Birden fazla ekip atayacağımız vakalarda vaka protokolü önümüzde açıkken vaka işlemlerine giriyoruz. Yeni vaka diyoruz. Burada yayınla demeden birden fazla protokol açabiliriz.
Yani atıyorum kazaya 5 ekip göndereceksek ilk ekibi asıl vakaya atadıktan sonra buraya 4 tane yeni form açabiliyoruz arka arkaya.
Aynen, 4 veya istediğimiz kadar form açabiliyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra ilk ekip atadığımız vakaya gelip adres arama kısmına basıyoruz. Ondan sonra yeni forma geliyoruz tekrar. Adresi bulduktan sonra.
Burası önemli. Yeni form açıkken yapıyoruz.
Yeni form açıkken yapıyoruz, evet. Ondan sonra sağ tık yapıp vaka noktası olarak belirliyoruz. Burada ve buraya adres otomatik olarak düşüyor.
Ve buraya adres otomatik olarak geliyor.
Kapı numarasını burada elle kendimiz seçmemiz gerekiyor.
Kendimiz seçmemiz gerekiyor ya da yoksa elle yazacağız.
Aynen. Sonra başka bir protokolümüz varsa tekrar aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Vaka noktası olarak belirliyoruz. Sonra ilk ekip atadığımız vakaya geri gelip değiştir diyoruz. Vaka açıklamasını bu şekilde kopyalıyoruz.
Ctrl C yapıyoruz bu esnada.
Ctrl C, Ctrl C yapıyoruz.
Yeni formun vaka açıklama kısmını aşağıda Ctrl V yapıyoruz.
Ctrl V yapıyoruz. Diğer formumuz varsa aynen.
Kaç form varsa içine yapıştırıyorsunuz hızlı hızlı.
Yine aynı şekilde. Sonra tekrar aynı şey ilk formumuza gelip adres açıklamasını kopyalıyoruz.
Ctrl C yapıyoruz burada yine.
Ctrl C aynı şekilde. Bunları da kopyaladıktan sonra ilk formumuzu, protokolünü vaka açıklaması kısmına bir veya iki boşluk bırakıp protokolü yazıyoruz.
Yazı ver, onu da görelim hemen. Zaten sol üstte açık kaldığı için protokolü oradan okuyabilirsiniz.
Sonra bir boşluk daha bırakıp destek yazıp
Yayınla diyoruz.
yayınla dediğimiz zaman yayınlıyoruz ve yeni ekibi, aynen yeni ekip atıyoruz.
Evet, yeni ekip atanacak formlarımız hazır oluyor.